Mutlu günler sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, bugün biraz geç başladık yayınımıza çünkü Merkez Bankası'nın faiz kararını beklemiştik. Yani beklendiği gibi bir karar geldi aslında. Politika faizi 500 baz puan arttırıldı. Zaten 300 ile 500 baz puan arasında konuşuluyordu. Yani 500 baz puan bir artışla %35'e çıktı. Peki karar metninde neler yazıyor? Detaylarda neler var? Daha sonrası için hangi adımların atılacağı söyleniyor. Hepsini değerlendireceğiz. Tabii politika faizi önemli ama diğer taraftan dün de kurulan bir cümle borsayı alt üst etti. Devre kesiciler iki kere devreye girdi. Amerika'dan önemli açıklamalar var bu konuyla ilgili. Acaba başka yaptırımlar, başka açıklamalar gelebilir mi? Bunları değerlendireceğiz. Dolar kuruna baktığımızda da bankalar arasında çok büyük bir değişiklik yok gibi görünse de serbest piyasada neler oldu bu açıklamalar öncesinde ve sonrasında hepsini konuşacağız. Bayram Bey de karşımızda, başlayalım. Merhaba Bayram Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk.
Evet, yani beklenilen bir karardı değil mi? Zaten siz de böyle bir kararın çıkacağını söylemiştiniz daha önceki yayınlarımızda. Artış da %35'e çıktı politika faizi. Ama siz hep diyorsunuz yani yine negatif faiz dolayısıyla çok fazla bir anlam ifade etmediğini her yayınımızda zaten dile getirdiniz. Hem bunu değerlendirmenizi isterim. Ayrıca biraz da karar metnine bakalım. Karar metninde neler söylüyorlar. Jeopolitik gelişmeler enflasyon görünümünde petrol fiyatları kaynaklı risk oluşturuyor deniliyor. Parasal sıkılaştırma adımlarının etkisiyle dezenflasyonu 2024 yılında rapordaki patikayla uyumlu şekilde tesis etmekte kararlıdır deniliyor.
Şimdi burada duralım, tek tek gidelim.
Enflasyonun yıl sonu...
Ebru Hanım, burada tek tek gidelim.
Tamam, tek tek gidelim o zaman. Tamamdır, peki.
Evet.
<laughs> Buyurun.
Şimdi önce başa dönelim. Politika faizi siyaset kadar ekonomi üzerinde etkili olmuyor.
Evet.
Neden olmuyor? Şu an dünya konjonktüründe ve Türkiye'de de siyaset maalesef başrolde, ekonominin ve diğer olguların önüne geçmiş durumda. Merkez Bankası'nın aldığı faiz kararı doğru. Hatta az diyebilirim. Çünkü jeopolitik riskler arttıkça paraların değer kaybetmesine yönelik baskılar da artar. İşte bunu önlemek için de faiz daha hızlı arttırma gerekiyor. Çünkü jeopolitik risk çok yüksek. İşte siyasetin verdiği tepkiyi daha sonra konuşuruz. Orada zaten belli. Dolayısıyla bütün ülkelerde bir faiz artışının tekrar olabilme ihtimali son derece yüksek. Bu da resesyonları maalesef bütün ülkelerde beraber getirir. Bizim şuna bakmak lazım. Bizim enflasyonumuz uzun süre yani 40'ların 50'lerin altına gelmeyecek. Şu anki gerçek rakamı hiçbirimiz bilmiyoruz.
Bunu bilen kim var?
Evet.
Bir tek hazine yönetimi var. Varsa Merkez Bankası yönetimi var. Başka da bilen yok. Çünkü gerçek rakam halen açıklanmıyor. Son 4 ay, dün de belirttiğim gibi yayında 4 ayı biliyoruz. Ama geri önceki 8 ayı bilmiyoruz. Dolayısıyla yıllık enflasyon nereye gittiğini net olarak bilmiyoruz. Ona göre bir şey belirlemek lazım. Faiz oranı belirlemek lazımdı. Şimdi Merkez Bankası şu an faizler 70'ler, enflasyon 70'ler sınırında, faizler 35'e geldi. Şimdi yarı yarıya bir kere fark var. Şimdi güncele baktığımızda yarı yarıya fark var.
Evet.
Bu evet enflasyonun frenlenmesinde etkili olur mu? Bana göre olmaz. Biraz firmaların kredi muslukları kısılabilir, kısıtlamalar getirebilir ama olmaz. Niye olmaz? Çünkü arada daha 2 kat fark var. Yani 35 puan fark var. Bu fark çok yüksek.
Hı hı.
Şimdi Merkez Bankası şunu diyor. Ben diyor hedef enflasyona göre faiz politikamı oluştururum. Mantık olarak doğru ama Türkiye için değil. Şimdi bakın mantık olarak doğru ama Türkiye için sen daha güvenini, rüştünü ispat etmedin halen. Şimdi sözlü yönlendirmeyle henüz piyasaları yönetecek durumda değilsin. Ama Sayın Şimşek'in yaptıkları doğru. Alınan karar da doğru.
Evet.
Bakın arkasını altını çiziyorum. Dün yaptığı açıklamalar, bugün yapılan açıklamalar, merkezin yaptığı açıklamalar doğru. Bunun altta doğruyu doğru söylemek lazım. Ama siz daha ekonomi yönetimi olarak rüştünüzü ispat etmeniz için sözlü yönlendirme, dolayısıyla hedef koyduğunuz enflasyon şu an kabul görmüyor. O zaman siz piyasanın beklediği enflasyona göre hareket etmeniz lazım. Piyasanın beklediği faize göre hareket etmeniz lazım ki rüştünüzü ispat edebilirsiniz.
Hı hı.
Şimdi şunu söylemek lazım. Dünyada jeopolitik risk uzun süre bitmeyecek. Dolayısıyla Türkiye ve benzer ülkelerde, Avrupa ülkelerinde de ekonomik risk de bitmeyecek bununla beraber. Dolayısıyla uzun bir süre Türkiye'deki faizlerin 40'ların altına gelmesi, 35'lerin altına gelmesi pek mümkün değil. Şu an görünen sistem bu. Neden?
Evet.
Dünya ekonomisi daralıyor. Dünya ülkelerinin borçlukları artıyor. Gelişmiş ve gelişmekte olan bütün ülkelerin borçlukları artıyor. Finansal ihtiyaçlar, kaynak ihtiyaçları sürekli çoğalıyor. Böyle bir durumda enflasyonu azaltmak pek mümkün olmayacak. Gelişmiş ülkelerinde, gelişmekte olan ülkelerinde. Dolayısıyla bizim için de aynı şey. Ülkeler ekonomileri dağıtmak zorunda kalacaklar. Bazı gelişmekte olan ülkeler hariç. Bizim en önemli dezavantajımız, bizim en büyük ihracat yaptığımız pazarlar daralıyor. İşte Avrupa Birliği pazarı daralıyor, küçülüyor. Amerika yine benzer. Peki ben malımı kime satacağım? Çünkü biz sanayiyi Avrupa'ya ihracat üzerine kurduk.
Dolayısıyla önümüzdeki dönemde ihracatlarda ciddi sıkıntılar görülecektir. Önümüzdeki 2-3 sene içerisinde hep beraber yaşayacağız bunu. Enflasyon baskıları devam edecektir. Maliyet artışları sürecek. Çünkü siyasiler halen ekonomik reformları yapmakta direniyor. Bütün ülkelerde direniyor. Amerika'da da kıyametler kopuyor. Orada da direniyor. Burada da direniyor. Dolayısıyla kamu ekonomik reformları yapılmadan bizim enflasyonumuzun 40'ların 35'lerin altına gelmesi mümkün değil. Bunu net ortaya koymak lazım.
Hı hı.
Şimdi sözlü yönlendirme bakalım açıklamalarda neler demişler.
Evet.
Buyurun.
Evet, peki enflasyonla ilgili de şöyle cümleler kuruluyor. Enflasyonun yıl sonunda enflasyon raporundaki, yani rapordaki tahmine göre yani o aralıkta üst sınırına yakın seyredeceği öngörülüyor. Aylık enflasyonun ana eğiliminde düşüş gözlenileceği değerlendirilmiştir deniyor.
Şimdi bakın ben çok o kanıda değilim. Neden değilim söyleyeyim. Bir kere enflasyon 70'lerin üzerine geçecek yılbaşı tahminde, yıl sonunda. Zaten şu an 70'e dayandı. Onlar işte 55, 60'lar, 45'ler tahmin ediliyor.
Evet.
Bizim dediğimizle beraber enflasyon gidiyor. Bizim dediğimiz gerçeğe daha yakın çıktı. Şimdi realist olmak lazım. Yılbaşına kadar şimdi bir takım zorunlu zamlar yapılacak. Mesela dün otoyol zamlarını geri aldılar.
Hı hı.
%76.5 otoyol zammı geri alındı. Köprü zamları <laughs> geri alındı. Yılbaşına ertelendi. Yılbaşına bu zamlar gelecek. Birçok zam yılbaşına gelmek zorunda. Çünkü artık finanse edecek gücünüz kalmayacak. Bunları yaptığınız zaman enflasyon nasıl daha aşağı gelecek aylık bazda? Ancak ne zaman olur biliyor musunuz? Gelecek senenin Ağustos Eylül'den itibaren ufak ufak gevşemeler görünebilir. Eğer onu da Nisan'da gerçekten sıkı para politikası uygulanırsa.
Evet.
Ama o da yıllık bazda enflasyonu yine söylüyorum. Önümüzdeki 2-3 sene içerisinde 30, %35, %40'ın altına çekmesi çok zor. Bakın altı kalın kalın çok zor.
Hı hı.
Kararı doğru uygulamanız lazım.
Evet.
Çünkü bir de yani her şeyi tarumar etmeden yapmanız lazım. Çok firma batırmadan yapmanız lazım. Bir takım firma batacak ama batırmadan yapmanız lazım. Dolayısıyla işinizi azaltmadan yapmanız lazım. Üretim büyüterek yapmanız lazım. Ancak o zaman olur. Ama halen yanlış şeyde yanlış yerden aranıyor enflasyonun sebebi. Tüketici enflasyonu değil, altını kalın kalın bir daha çiziyorum. Tüketici enflasyonu toplamda %20-25 seviyesinde. Ama gerçek enflasyon kamu finansman açığından geliyor.
Hı hı.
Sıkıntı bu. Orayı düzeltmeden siz enflasyonu 30'lu rakamlara, 35 rakamlara indirmeniz çok zor.
Hala yanlış yerden gidiyorlar. Şimdi diğer cümlelerine geçelim.
Evet.
Buyurun.
Evet. Ya o zaman bence biraz da kurlara gelelim.
Buyurun.
Eskiden böyle bir açıklama yapıldığı zaman 1 lira, 2 lira, 3 lira, 5 lira böyle hani öyle rakamlar görürdük ve değişirdi. Gerçi çok uzun bir süre biz de yayınlarımızda neredeyse politika faizini es geçtik. Yani hani hiçbir anlamı yok demiştik ki yeni yönetim gelene kadar işte 3-4 aydır böyle bir bakar olduk.
Yok zaten.
Ama bugün de çok büyük bir değişiklik yok. Yani piyasa zaten bunu fiyatlamış mıydı, ne dersiniz? Bankalar arasında böyle 2-3 kuruşluk farklar vardı ama serbest piyasada durum nasıldı?
Şimdi bakın şöyle söyleyeyim. Serbest piyasa 2 gün, 3 gün öncesine kadar 28.10, 28.12, 28.15 aralığındaydı. Dolar kurundan bahsediyorum.
Evet.
Arkasından ne oldu? Bugün faiz dünden itibaren serbest piyasada ciddi bir yükseliş yaşandı. 28.26'ya kadar çıktı. Şimdi kuruş olarak bakıyoruz ama çok ciddi kuruş. O kuruşlar çok ciddi rakamlar.
Evet.
Dolayısıyla sonrasında Merkez Bankası'nın kararından sonra 28.15'lere geri çekildi. 10 kuruşluk bir fark var. Şimdi %10-12 kuruşluk bir aşağı doğru çekiliş oldu. Eğer Merkez Bankası bu kararı almasaydı iş başka bir yere evrilirdi. Ama bu karar evet ya kurlardaki artış frenlenecek mi derseniz hayır, frenlemeyecek. Bu kararların altını dolduracak ekonomik reformları yapacaksınız. Bir daha altını kalın kalın çiziyorum. Yapmazsanız hiçbir işe yaramaz. Yüksek faiz hiçbir işe yaramaz. Talebi de kesmez. Zaten talep diye bir şey yok. Talep enflasyonu yok.
Evet.
Dolayısıyla sizin ekonomik reformları yapmanız lazım. Ben önümüzdeki haftayı son derece kritik görüyorum. Çok net. Bunun sebebi şu. Önümüzdeki hafta Körfez'de birçok şey değişebilir. Bunun getireceği jeopolitik riskler çok artar. İşte bu artış bizi başka bir yere taşır. Yani jeopolitik risklerin artması kurları, özellikle altını başka bir yere taşır. Önümüzdeki çarşambadan sonrası çok önemli. Öyle söyleyeyim size.
Önümüzdeki haftaya dikkat etmemiz gerekiyor o zaman.
Evet, önümüzdeki haftanın ortasından itibaren gelişmeleri çok dikkatli izlemek lazım. Çok çok dikkatli izlemek lazım. Bakın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın dün yaptığı bir açıklamayla borsadaki seyri hep beraber gördük.
Evet.
Şakır şakır aşağı doğru indi, hızla aşağı doğru indi borsa. İnanılmaz kayıplar yaşandı. İki kere devre kesici geldi, %10'u geçmesin diye.
Evet.
Çok ciddi düşüşler gerçekleşti. İşte biraz faiz kararıyla biraz kendini toparladı. Bu sabah yine yükseliş açıldı. %1,5, 1,7 civarında yükseldi. Yarım saat içerisinde tekrar negatife döndü.
Evet.
Aşağıya döndü borsa endeksi. Dolayısıyla şu an alınan faiz kararından çok herkes her şey siyasetin ağzına bakıyor. Onun için siyasette laf edenler çok dikkatli laf etmek zorunda. İnsanların bir anda çok ciddi paralar kaybetmesine sebep olabiliyorlar. Onun için herkes çok dikkatli konuşmak zorunda. Ağzından çıkanını çok iyi tartmak zorunda.
Hı hı. Evet. Peki o zaman önemli bir uyarıydı. Önümüzdeki hafta bakalım neler yaşayacağız. Onları konuşmak için biz yine burada olacağız, değil mi?
Evet, yine burada olacağız inşallah yarın.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum o zaman hem size hem de izleyicilerimize.
Peki.
Yarın görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.
Yarın görüşmek üzere ama ben şehir dışına katılacağım yine. <laughs> Hoşça kalın.
Biz sizi her yerde buluruz. <chuckles> Hoşça kalın.
Hoşça kalın.